Uykuya dalmakta güçlük neden oluşur sorusunu şu şekilde açıklayabilirim. Aslında biz biliyoruz ki uyku bizi hem zihinsel hem de fiziksel anlamda her gün yenileyen bir aktivitedir ve hayatımız için çok büyük bir öneme sahiptir. Ancak bazen hayatımızda problemler olabilir veya fizyolojik altyapısı olabilir ve uyku problemleri yaşayabiliriz. Uyku problemleri gitgide daha da bizi derinden etkileyip hayatımızı karmaşık bir hale getirebilir. O yüzden bize genellikle uyku probleminden dolayı başvuran kişilerin öncelikle uyku probleminin altında yatan bir fizyolojik sebep var mıdır yok mudur diye bir inceleriz. Tabii ki de fizyolojik altyapısı varsa bir tıbbi müdahaleyle bu durum çözülebilir. Ancak fizyolojik altyapısı yoksa psikolojik bir sorunun belirtisi olarak görürüz bu durumu. Çünkü bizim için uyku bozukluğu başlı başına bir sorun değildir. Genellikle psikolojik rahatsızlıkların belirtisi olarak karşımıza çıkar ve bu yüzden de bir şikayettir aslında uyku bozukluğu. O yüzden biz terapi sırasında uyku bozukluğunu düzeltmeye yönelik çalışmalar yapmak yerine uyku bozukluğuna sebep olan sorunları ve problemleri belirleyip onları düzeltmeye çalışırız ve hem kişinin psikolojik problemlerini düzeltiriz hem de bu sayede uyku bozukluklarını da düzeltmiş oluruz.